Evet hanımlar, son kez parmaklarınızı oynatacaksınız. O da efsane için olacak. Buyursunlar, puanlarınızı yazabilirsiniz. Bugün 5. günümüz. Daha evvel verdiğiniz puanları veremezsiniz. Normalde 3'ten başlıyor puanlamamız. Ama maalesef kimse kimseye bakmasın lütfen. Menüsünde eksik vardı ama yine söylüyorum. Verip vermemek tamamen sizin takdirinize, sizin inisiyatifinize kalmış. Çok gördük bu eksikler olan masalara 5 lira 6'ların verildiğini.
Evet. Vicdanlarını bırakıyorum.
Evet, vermeye de bilirsiniz.
Çok bulalım, zaman alan bir şey.
Hakkınız var ama vermeyebilirsiniz. Umarım da vermemişsinizdir. Birazdan da büyük final 15.000 TL sahibini bulacak. Gelinleriniz geldi, bekliyorlar. Herkes emin mi puanından, son kez soruyorum.
Evet.
Peki o zaman açık oylamayı Nurhayat Hanım'ın puanıyla başlatacağım. Buyurun Nurhayat Hanım, paylaşın bizimle son kez verdiğiniz puanı.
Benim puanım 3.
3, kapatabilirsin.
Tatlısıyla sarmasına.
Anladım.
Afiyet olsun.
Dördünüz falan vardı aslında daha kullanabilir.
Bizim olmuş yemeklerimizi 3 verdi, birini de unuttu.
Kim vermişti 3?
Şelale Hanım.
Ha.
Ben
Siz de karşılık verdiniz. Olsun, canınız sağ olsun.
karşılık değil, daha da düşük aslında verebilirdim.
Teşekkürler.
Yine de sana kıyamadım.
Tamam, teşekkürler.
İşte yani hep söylüyorum ya, bakın tam masaya duydun maalesef annen yetişmiş masaya. Bir tek servisinde 3-5 eksiği vardı. 3 verdi maalesef. İşte hep söylüyorum ama dinlemiyorsunuz. Evet, bakalım Aysel Hanım'dan kaç puan gelecek? Buyurun Aysel Hanım, siz de verin. Gösterin.
Benim puanım 2.
Au. Kullanmasaydınız keşke. Kapatabilirsiniz. Kullan.
Ne güzel, afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
O 2'yi de tatlısına verdim.
İyi. Gerek bir vererdin, iki ne?
Afiyet olsun.
İki de çoktu.
Bir de geline kıymadım, 2 verdim.
Bir vererdin. Daha kıyman yeri nere kaldı?
Allah razı olsun. Bu kıymamış haliniz mi?
Vallahi.
Evet. Maalesef 2'yi gördük.
Evet.
Görmesek ne güzel olurdu. Döndü Hanım'dan gelecek sıradaki puan.
Ama senin gelinin yemekleri pişmemişti. Hep ne getirdiyse pişti. Tamam, eksiği var. Demirəm tam oldu. Ama pirinçler pişmedi, helva pişmedi. En azından bir el açma paklava getirdi benim gelinim. Ben senin geline 4 verdim, sen 2 verdin.
Benim gelinim de her şeysini yetiştirdi.
He.
Aceleliğimden 2 dakikada gidip gelmek, senin gelinin mutfağa gitti gelmedi. Sen peşine gidiyorsun gelmiyorsun.
Yaptığın masayı gördük, yaptığın yemeği gördün.
Ben peşinden gitmedim. Bir de gittim su getirdim.
Sen iki kere gittin gelmedin.
İki kere gittim.
İki kere gittin gelmedin.
Birinde de gittim dedim gel.
Ona ben hiç yerimde kalkmadım.
Aha.
Gelinim iki dakikada gir çık gir çık.
Çünkü kolaydı. Ona göre gelinin gitti.
Kolaydı.
Evet.
Evet kolaydı. Ona o 4 verdim.
Gelin gitti geldi.
Sen gelinimin hakkını yedin. Ben de bu hakkını verdim.
İyi yaptın. Kısasa kısas. O kadar.
Afiyet olsun.
Evet, bakalım Döndü Hanım'dan kaç gelecek? Buyurun Döndü Hanım'dan da görelim puanını. Buyurun.
Benim puanım 2.
Açmadan ben söyledim.
2. Yapmasaydınız, vermeseydiniz keşke. Zaten söylüyordu kaç gündür 2 vereceğim.
Evet.
Gün doğdu size de.
Zaten bilenip gelmişler. Olsun.
Maalesef ikinci 2'yi de gördük. Son puan gelecek, o da Fatma Hanım'dan. Evet, buyurun Fatma Hanım. Son puan geliyor bu haftanın.
Puanım 3.
İyi yaptın. Dünkü 7'ye karşılık iyi verdin. Ellerine sağlık.
Ben yüksek puan verseydim diğer iki geline haksızlık yapmış olacaktım.
Hı hı. En azından onun paklavasına vererdin.
Aynen böyle boş bir masaya oturdum.
Hı.
Eğer yüksek puan vermiş olsaydım diğer iki geline haksızlık yapmış olacaktım.
Dünkü 7'ye karşılık 3 geldi. Bir şey olmaz.
Karşılıklı değil bunlar.
Evet, karşılıklı. Sen inada yaptın. Bir kayısı lafına göre sen...
Hayır, kesinlikle.
Hayır hayır. Bir kayısı lafına göre sen pilavı beğenmedin.
Şimdi kayısı...
Onun içinde pişmemiş ne? Pirincin pişmemişti.
Şimdi Şelale Hanım farkında değilsiniz.
İçi mi? Neyi pişmemişti?
Eksik menü çıkardınız ve masanız boştu.
Hayır, eksik menü çıkarttım.
Farkında mısınız bunun?
Ama pişen yemeğe pişmedi dedim.
Hayır, 7 mi vereydin? 7 mi bekliyordun?
Pişmedi dedi. Hayır.
Ya verdiğin puanı mı geri istiyordun?
Hayır. Geri istemiyorum. Ama neydisə onu verərdim. Pişen yemeğe pişmedi dedim. Beğenmedim dedim.
Tamam, ben de anlatıyorum işte. Karşılığı da 3.
Teşekkür ederiz.
Canın sağ ol.
Peki.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Maalesef puanlar böyle. Birazdan büyük final anını yaşayacağız. Senin puanını da diğer gelinler gibi seyircilerimiz de tabii ki kayınvalidemizle birlikte öğrenecekler. Bakalım haftanın büyük ödülü 15.000 TL kime gidiyor? Haftanın en heyecanlı anındayız. Gelinlerimiz hazır. Sizler eminim heyecan içerisinde bekliyorsunuz. Bu hafta bakalım 15.000 TL'nin sahibi kim olacak ama gelinlerimize bir hoş geldiniz diyelim şöyle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız kızlar?
İyiyiz.
Heyecan nasıl?
Bayağı fazla.
Bayağı fazla. En heyecanlı ve en iddialı kim acaba öğrenmek istiyorum. Elleri göreyim. Kim hak ediyor? Berivan kaldırdı. Ayşe.
Ben de hak ediyorum. Benim.
Efsane. Ne dedin duyamadım. Ne oldu?
Ben de hak ediyorum birinci günümü.
Benim var.
Menüsü ağırdı ama eksikleri vardı.
Evet.
Duydunuz mu bugün olanları?
Ben de hak ediyorum ama olamayacağım, o ayrı.
Evet, evet.
Efendim?
Hak ediyorum ama olamayacağım.
Niye öyle düşünüyorsun Sevilay?
Çünkü masada istediğim puanları alamadım yani.
Alamadın. Evet, mesela bugün kayınvaliden dedi ki, önemli bir konu. Şimdi benim gelinimin dedi masası hani 2-3 servisi dışında menüsünde eksik yoktu ama dedi düşük puanları verdiniz dedi.
Yani eksikliğim vardı evet ama benim
Bugünkü gelinimizin de maalesef çiğ köftesi çıkmadı.
evet.
Salatasında eksikler vardı. Masası yoktu. İkileri gördü ama döndü hanım mesela pişman oldu. Sevgili Hacer, keşke dedi bugüne saklasaydım üçümü dedi. Ne diyeceksin?
Yani puanlarda anneme zaten hiçbir şekilde karışmadım.
Hı.
Hani hak edene hak ettiği puanı ver anne dedim.
Evet.
O yüzden bir şey diyemeyeceğim yani annemin kararıydı.
Annenin kararıydı.
Çünkü hani o yarıştığı için, o an ben burada olmadığım için Zuhal Hanım.
Sen yarışıyorsun.
Hayır Zuhal Hanım, yani o masadayken o konuşmaları ben duymadığım için.
Sence 3 vermekte haklı mı yani?
Hak edene ver dedim yani 3'ü.
Bence ben hak etmedim ama bana verdi üçünü yani.
Ben de hak etmedim ikiyi. Benim menüm vardı.
Ben de hak etmedim.
Yani eksiği olduğu için vermiş olabilirler.
Ben de hak etmedim.
Ona bir şey demiyorum ama benim eksiğim de yoktu. Her şeyim tamdı.
Eksiği de yoktu. Berivan'ın yemekleri de güzeldi ama senin masanda 3'ü gördük ve çok şaşırdık.
Aynen. Bence o da beğendiği için 3 verdi yani. <laughs> Ters köşe yapmak istedi.
He.
Zuhal Hanım benim de eksiğim yoktu ama 4 verildi.
Sana da 4 verildi.
Benim de eksiğim yoktu.
İlk gün yarışmacımız da Ayşe.
Evet, evet.
Ve güzeldi de yemeklerin.
Aynen.
Fena da puan almadın ama şöyle puanlara bakıyorum kızlar. Yani çok düşük puanlar. Yani genel olarak bir düşüklük var yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.